Hepinizin e, malumu olduğu üzere bugün Hazreti Ebu'l-Fezl Abbas'ın doğum günü ve onunla ilgili e, bir belgesel yapmak istedik arkadaşım Bahadır'la beraber. Malumunuz olduğu üzere İstanbul'da birçok e, yer var, mekan var, maneviyatı yüksek. Bunlardan e, birçoğunu sizlere tanıttık. Ve e, bu mekanlardan e, birkaç tanesine bugün sizleri götüreceğiz ama yüreğimizi yakan meselelerden bir tanesi de nedir? Hazreti Ebu'l-Fezl Abbas'ın İstanbul'da e, ona nispet verilecek bir mekan e, yok. Mesela İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın kızları var, birazdan oraya gideceğiz. Daha sonrasında İmam Zeynel Abidin'in kızları var, oraya gideceğiz. Üçler mi? Yani onlara nispet veriliyor. Ama Hazreti Abbas'ın böyle bir makamı burada yok. E, o yüzden e, ilk önce onunla başlamak istedim. Onun e, o güzel pak e, ruhuna, mutahharına bir e, kısa Türkçe bir duasıyla hediye etmek istedim. Şöyle diyor Türkçe ziyaretnamede. Ey müminlerin emirinin oğlu! Ey Allah'ın mukarreb meleklerinin, peygamberlerinin, salih kulların, bütün şehitlerin, sıddıkların, temiz kulların, pak nefislerin akşamlayıp sabahladıkları yerde hepsinin selamı sana olsun. Tanıklık ediyorum ki sen seçilmiş torunsun. Bilgili önder ve tebliğ edici vasi olup zulme uğratılan, ezilen peygamberin halefine teslim oldun. Onu onayladın ve ona karşı vefalı oldun. Hazreti Abbas'ın vefasını biliyoruz değil mi? Hani hatta şöyle de sözler var. Eğer e, bazı kelimelerin e, değiştirilmesine izin verilseydi, işte o kelimelerden bir tanesi gayret, bir tanesi vefa. E, bunların üstüne bir haç çekerdik, yerine Abbas yazardık. Çünkü o kelimeleri o kadar güzel tarihte nakşetmiştir Hazreti Abbas. Ona vefalı oldun ve her zaman onun hayrını diledin. Öyleyse böylesi bir sabırdan, sırf Allah rızası için olan çaba ve yardımından dolayı Allah seni Resulü, müminlerin emiri Ali, Hasan ve Hüseyin tarafından mükafatların en güzeliyle mükafatlandırsın. Ne mutlu sana ahirette kazandığın kalıcı yurttan dolayı. Allah seni katledene, hakkında münkir olana ve hürmetini hafife alana lanet etsin. Yine Allah seninle Fırat suyu arasında engel olanlara da lanet etsin. Ben tanıklık ediyorum ki sen mazlumca katledildin ve Allah mutlaka sizlere vermiş olduğu vaadini gerçekleştirecektir. Ey müminlerin emiri Ali'nin oğlu! Ben senin ziyaretine uzaktan yakın kastıyla geldim. Kalbim emirlerinize karşı teslim ve tabidir. Allah'ın hükmü gerçekleşinceye kadar ben sizleri izleyeceğim ve sizlere yardım için hazırım.
Şüphesiz o en güzel hükmedendir. Ben sizinleyim, sizin düşmanınızla birlikte değilim. Ben size tekrar döneceğinize, keza kafirlerden sizlere muhalefet edenlerin ve katledenlerinizin de döneneceğine, yani recata burada işaret ediyor, inananlardanım. Allah elleri ve dilleriyle sizleri öldüren kavmi öldürsün diyoruz ve Hazreti Abbas'a buradan selamlarımızı İstanbul'dan gönderiyoruz. İstanbul'un da e, en belirgin özelliği Ehl-i Beyt dergahı içerisinde sembolü nedir? Nergis Hatun'dur. Nergis Hatun kimdir? İmam Zaman'ın annesidir. Hazreti Nergis'ten dolayı da elimizde bir nergis çiçeği var. Tam da mevsimi. Bahadır da sağ olsun bu çiçekleri buldu getirdi bize. Ve e, bu çiçeklerle şimdi İmam Hüseyin'in kızlarını ziyaret edeceğiz. Esselamu aleyke ya Ebu Abdullah ve alel ervahilleti hallet ve finaik aleyke minni cemiyen selamullah ebeden ma begitu ve begiyel leylu ve nehar. Evet, bugün İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın mübarek doğum gününde onların kızlarına nispet verilen Çifte Sultanlar Türbesi'nin haziresindeyiz. Bu güzel yere geldik ve buraya güzel nergis çiçeğini bırakmaya, onlara takdim etmeye, bu güzel günü babalarından taraf evlatlarına kutlamaya geldik. Güzel bir ziyareti varis duası var, onu da beraber okuyalım istiyorum. Allah vasıflandırılamayacak kadar yücedir. Çok yücedir. Hamdolsun Allah'a çokça. Sabah ve akşam Allah'ı tenzih ederim. Hamdolsun bizi buna hidayet eden Allah'a. Eğer Allah bizi hidayet etmeseydi kesinlikle hidayet olmazdık. Doğrusu Rabbimizin elçileri hak üzere gelmiştir. Selam olsun sana ey Resulullah. Selam olsun sana ey Allah'ın peygamberi. Selam olsun sana ey peygamberlerin sonuncusu. Selam olsun sana ey elçilerin efendisi ve selam olsun sana ey Allah'ın Habibi.
Selam olsun sana ey müminlerin emiri. Selam olsun sana ey vasilerin efendisi. Selam olsun sana ey yüzü akların öncüsü. Selam olsun sana ey alemdeki kadınların hanımefendisi Fatıma'nın oğlu. Selam olsun sana ve senin soyundan olan imamlara. Selam olsun sana ey müminlerin emirinin vasisi. Selam olsun sana ey şehit olan Sıddık. Selam olsun size ey bu mübarek yerdeki melekler. Selam olsun size ey Hüseyin'in mezarının etrafını saran Rabbimin melekleri. Ben dünyada kaldığım sürece gece ve gündüz devam ettiği müddetçe. Selam olsun sana ey Eba Abdullah. Selam olsun sana ey Resulullah'ın oğlu. Selam olsun sana ey Emir el Mumininin oğlu. Köleliğini itiraf eden ve size muhalefeti terk eden, sizin dostunuzu dost ve düşmanınıza düşman olan, köleniz ve kölenin oğlu ve cariyenin oğlu, senin haremini amaçlayan, türbene sığınmış, seni amaçlayarak sana yaklaşmıştır. Girebilir miyim ey Resulullah? Girebilir miyim ey Allah'ın peygamberi? Girebilir miyim ey müminlerin emiri? Girebilir miyim ey vasilerin efendisi? Girebilir miyim alemdeki ey kadınların hanımefendisi Fatıma? Girebilir miyim ey Mevlam, ey Ebu Abdullah? Girebilir miyim ey Resulullah'ın oğlu? Hamd beni senin velayetine hidayet eden, beni senin ziyaretine has kılan ve sana yönelmeyi bana kolaylaştıran bir tek, yalnız, ihtiyaçsız Allah'a mahsustur. Selam olsun sana ey Allah'ın kulu, Allah'ın seçkin kulu Adem'in varisi. Selam olsun sana ey Allah'ın peygamberi Nuh'un varisi. Selam olsun sana ey İbrahim'i Halilullah'ın varisi ve selam olsun sana ey Musa Kelimullah'ın varisi. Selam olsun sana ey İsa Ruhullah'ın varisi. Selam olsun sana ey Muhammed Habibullah'ın varisi. Selam olsun sana ey müminlerin emirinin varisi ve selam olsun sana ey Muhammed Mustafa'nın torunu. Selam olsun sana ey Ali el Murtaza'nın oğlu. Selam olsun sana ey Fatıma Zehra'nın oğlu. Selam olsun sana ey Hatice'til Kubra'nın torunu. Selam olsun sana ey Allah'a intisap edilen şehit. Ey Allah'a intisap edilen şehidin oğlu ve ey intikamı henüz alınmayan şehit. Burada zuhura da işaret ediyor. Şehadet ederim ki sen namazı ayakta tuttun. Zekatı verdin, iyiliği emrettin ve kötülükten de sakındırdın. Ve ölünceye dek Allah'a ve Resulüne itaat ettin. O halde Allah lanet etsin seni öldüren ümmete, Allah lanet etsin sana zulmeden ümmete, Allah lanet etsin bütün bunları duyup da razı olan ümmete. Ey Mevlam, ey Ebu Abdillahil Hüseyin, şehadet ederim ki sen yüce sülüplerde ve pak rahimlerde bulunan bir nurdun.
Cahiliyet devri tüm kirlilikleriyle seni kirletemedi ve cahiliyetin koyu karanlıkları sana cahiliyet elbiselerinden giydiremedi. Şehadet ederim ki sen dinin direklerinden ve iman ehlinin rükünlerindensin. Şehadet ederim ki sen iyi, takvalı, beğenilmiş, pak, hidayete erişmiş ve halkı da doğru yola hidayet edensin. Şehadet ederim senin evlatlarından olan imamların hepsi takva nişaneleridir ve Allah'ın sağlam kulbu ve Allah'ın dünya ehline hüccetleridir. Allah'ın melekleri, peygamberleri ve elçilerini şahit tutarım ki ben size inanıyorum. Döneceğinize yani ricat gününe inanıyorum. Amelimin sonuçlarına ve dinimin ahkamına yakinim vardır. Yani ameli yaparken yakin çok önemli. Kalbim kalbinize bağlanmıştır. Amelim amelinize tabidir. Allah'ın rahmeti sizin üzerinize olsun. Sizin ruhlarınıza, cesetlerinize, cisimlerinize, aşikar ve gizlinize, zahir ve batınınıza olsun. Evet, bu güzel ziyareti varis duasını da ettikten sonra e, Allah dualarımızı uzaktan yakın kastı ile İmam Hüseyin'e ulaştırsın. E, ve bu güzel nergis çiçeğini de siz izleyicilerden taraf bu mukaddes türbeye vakfediyoruz. Buradan taraf hediyemizi de bırakıyoruz.
Evet sevgili izleyiciler, bugün İmam Zeynel Abidin Aleyhisselam'ın mübarek dünyayı şereflendirdiği gün ve biz de Sultanahmet Meydanı'nda tarihi Yarımada'da Üçler Mesiresi haziresindeyiz. Malumunuz olduğu üzere burası Ehl-i Beyt Aleyhisselam'a nispet verilen makamlardan bir tanesi. Özelliği nedir? Bu üç tane hanımefendinin e, burada yatan İmam Zeynel Abidin Aleyhisselam'ın soyundan gelen torunlarından olduğuna nispet verilir. Biz de geldik bu nispeten İmam Zeynel Abidin'i uzaktan yakın kastıyla Medine'de ziyaret eder gibi onun evlatlarını ziyaret etmeye. Çünkü kalbimiz çok istedi bugün Bahadır'la beraber Kerbela'da olalım, Medine'de olalım, ziyaret edelim ama nasip olmadı. İstanbul'da da burası İmam Zeynel Abidin'e nispet verilen makamlardan biri. Dedik ki böyle bir program yapalım. Hem sizlerden taraf hem kendimizden taraf uzaktan yakın kastıyla bu ziyareti gerçekleştirelim. E, ziyaretimizi Allah kabul etsin. Sultanahmet'e yolunuz düşerse Üçler Haziresine uğrayın, Fatiha'nızı okuyun, duanızı edin ve İmam Zeynel Abidin'e buradan e, selamınızı gönderin. Biz öyle yapıyoruz sizden taraf. Esselamu alel Hüseyin ve ala Ali ibnel Hüseyin ve ala evladil Hüseyin ve ala ashabil Hüseyin aleyhisselam. Allahümme salli. Evet. Allahümme salli.